Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 3 Aralık Salı günü gündüz Adana At Yarışı tahminleri hakkında görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda 7 koşulu bir bülten. Dolayısıyla bir tane altılımız var. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ediyoruz. Gelelim Adana yarışlarına. Birinci koşuyla 7'li plase başlayacak. Saat 15 itibariyle 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 metre kum pistte start alacak. 7'li plase için bankomuz geliyor. 6 numaralı Star of the Day Müslüm Çelik'le banko. Son yarışlarında sürekli ikinci, üçüncü kalan istikrarlı bir safkan, artık kazanma zamanı geldiğini düşünüyorum. Tekimiz 6 numaradır bu yarışta. İkinci koşuyla altılı ganyan saat 15.30 itibariyle başlayacak. Satış yarışı 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ben önceliği 10 numaralı Silver Shadow'a veriyorum. Işman Çizik'le 55 kiloyla. Rakibi burada Ahmet Çelik'in 7 numaralı Doğan Umut. Daha sonra burada 1 numaralı Bonnaro Mehmet Nuri Sunkar yazdığımız isimler 10, 7, 1 önceliklerimizdir. Yeri olanlar 2 numaralı British Bliss Yusuf Cengiz ve 4 numaralı Zülfikar'ım Eray Çizik'le bir müddet arası var ama yine de kaliteli bir isim. O da bu tarz gruplar için uygun. Sıralama 10, 7, 1 öncelik, 2 ve 4 daha sonra düşündüğüm isimler. Sonuçta ilk ayaklarda genelde kalabalık tutuyoruz. Biz 5 at tutmaya çalışıyoruz. Zor yarışlar genelde ilk ayağa konuluyor zaten. Gelelim ikinci ayağa, yani üçüncü koşu handikap 13. 3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise önceliğimiz 7 numara Bembeyaz Müslüm Çelik'le. Daha sonra burada 8 numara Şevkatoğlu Fatih Rüstem Bebek, 10 numara Şahtayım Eray Çizik, 2 numaralı Çelik Demir Mert Gökalp Arslan ve son olarak da 6 numaralı Pusat Bey'i Mehmet Nuri Sunkar. Bu yarışta biraz zor görüyorum. Sıralama 7, 8, 10, 2, 6. 7, 8, 10, 2, 6. İlk iki ayağı biraz kalabalık tuttuk. Daha sonraki yarışlar biraz daha azatla geçiyoruz. Dördüncü koşu üçüncü ayak Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta toplamda 9 isim start alıyor ve ben 3 at sizlere söyleyeceğim. 4 numaralı burada Kayahan Bey Ahmet Çelik'le favorimizdir. Rakibi 6 numaralı Maximus Wolf Akın Sözen ve daha sonra 3 numaralı Fast Faton Müslüm Çelik. Sıralama 4-6-3. Beşinci koşu dördüncü ayağa geldik. Handikap 21 3 yukarı İngilizler 2100 kumda start alacaklar. Burada ben açıkçası 3 numaralı Pekerim'in kazanmasını beklerim. Sevdiği kum pistte Fatih Rüstem Bebek'le uyumlu binicisiyle tekimizdir. Burada bu safkanı 3 numarayı 4. ayakta banko olarak tutuyoruz.
6. koşuya geldik. Yani 5. ayak handikap 15 2 yaşlı İngiliz taylarının mücadelesinde 1 numaralı Flash Over'la başlayacağız. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 2'de 2 yaptılar. Bu aprantisiyle hiç geçilmedi. 2'de 2 yaptı. Bakalım 3'te 3 yapabilecekler mi? Rakipleri 3 numaralı Hearted Ahmet Çelik ve 4 numara Warwell Akın Sözen olabilir. Sıralama 1, 3, 4 şeklinde oluştu. Tabi 4 numaranın son kum yarışı biraz ölçü almıyorum. Son yarışında 1.85 ganyan olmasına rağmen 6. olmuştu. Yarın daha farklı bir yarış koşabilir. Çünkü bu safkanın annesi Gülen Gül İzmir kumunda harika işler yapan bir kısraktı. Kum pisti yapıyor olması gerekli diye düşünüyorum. 1, 3, 4. 3 atla geçiyoruz 5. ayağa. Ve son ayağa geldik. Kısa vade 22 handikap 22 bir diğer deyişle. 4 yukarı Araplar 1200 kumda start alacak. Yani günün biraz sürprize müsait bir yarış açıkçası. Burada çok ciddi kilo farklılıkları var. 61 kilodan 51 kiloya kadar. Benim burada hafif kilolara, safkanlara biraz daha ön planda tutmayı isteğim var. 13 numaralı Kaan Hakan Müslüm Çelik'le, 11 numara Küçüktepe Eray Çizik'le ön planda tuttuğum atlar. Daha sonra ekürlerden 5 numaralı Kaşem Umkara Ahmet Çelik, 3 numara Torun Kalas Akın Sözen ve 2 numara Megastar Mehmet Ali Çelik. Son koşu sıralamam 13, 11, 5, 3, 2. 13, 11, 5, 3, 2. Evet, Adana tahminlerimizi burada tamamlamış oluyoruz. Kısa bir video oldu. Çok fazla da detay bulunmuyor. Zaten 7 koşulu bir program. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerimiz de olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Son karar tabii ki sizlerin. Bülteni ilk elimize aldığımızda çıkan, ön plana çıkan atları sizlerle paylaştık. Kendi düşüncelerinize göre son değişikliklerinizi yaparsınız. Şimdiden beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.